Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte Bibi çıkartana kadar
Ve sakız yiyeceğiz.
sakız. Falım daha çok vardı da Berat hepsini biz çiğneriz diye koydu dolaba. Bugün Berat açalım bir.
Tamam ver ben açayım.
Açacağız. Aç Berat.
Ben açabiliyorum.
İnşallah çıkarırız da. Pembe çıkmadı, vallahi de çıkmadı. Acaba şimdi çıkar mı? Az hızlı ol. Bir tane patlatalım. Vermedi. Hacı vermedi.
Buradan açayım dur.
Ah, hızlıca aç ama Berat şimdi dakika bitiyor.
Açıyorum dur. Hı. Al.
Hadi hızlı.
Al al.
Arkadaşlar şunu bir açayım. Gördüğünüz gibi. Şimdi yiyeceğim. Dolaşma.
Yere niye yatıyor?
Dolaşma.
Oraya kağıt dökme, yere niye oturdun?
Evet. İnşallah çıkar.
Divana çıkın Berat, kağıtlar topla.
Boka çıktı.
İçeri götürüyorsun Berat kağıtları.
Arkadaşlar reklam çıktı. Burada durduruyorum. Evet arkadaşlar açtım.
<laughs>
Oo, 7 elmas. Arkadaşlar artık çıkar. Yani. Bu arada arkadaşlar bu videoya 4 like gelirse Rico çıkartana kadar bonibon yiyeceğim.
Öyle çıkan kadar bir hemen yiyeceğim.
Oğlum Leon çıkmadı hiç. Baksana daha bir çıkmıyor. Leon nasıl çıksın?
Yukarı çıkan kadar top yiyeceğim. Top top.
Oo, Rico çıktı ya. Bana öbür şey de verir Rico. O kadar girme oğlum, o kadar girme.
<laughs>
Bu da Leon lanetli midir nedir vermiyor ya.
Arkadaşlar daha yeni kalktım. Vermiyor Berat ya, vermiyor.
Alamayan sakızı.
5 dakikada bitecek zaten.
Babamın sakızı yağından aldık.
Reklam çıktı arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, açmaya devam.
Evet, ben de açayım.
Mora bas bas bas. Bas maviye. Bas Meysa bas. Çıkmadı galiba ya.
Açıkı
O.
de ben daha hızlı yapıyorum.
Ama ki.
Açıkı de ben daha hızlı yapıyorum böyle.
Tamam. Hızlı ol, video bitecek hadi. Çok az kaldı. Evet arkadaşlar, maalesef bu sandıktan da çıkmazsa. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şurada zaten yazıyor abone olmayı.
Ama ben
Bu videoda 4 like gelirse Rico çıkartana kadar bonibon yiyeceğim. Görüşürüz, bay bay. Kendinize bu arada iyi bakın.